Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Merhaba sevgili dostlarım. Allah'ın selamı, bereketi, şifası hepimizin üzerine olsun inşallah. Bugün sizlere hikmet nedir, adalet nedir, hikmet ve adalet arasındaki münasebetler nasıl bir ilişki taşır? Bu noktada sizlere bilgiler vermeye çalışacağım. Öncelikle adalet kelime olarak zulüm etmemek, herkese hakkını vermek ve layık olduğu muameleyi yapmak manalarına gelir. Müsbet adalet, her şeyin yerli yerine konulması ve her hak sahibine hakkının verilmesi manasındadır. Örneğin, kuzunun bedenine aslan ruhu, aslanın bedenine de kuzu ruhu yerleştirmek adalete uygun olmaz. Kulağın yüzdeki orantısı faraza iki metre olsa adalet ve ölçüye sığmaz, değil mi? Her azanın boyutları ince bir ölçü içinde düzenleniyor. Faraza yüzdeki burun bütün yüzü kaplayacak derecede büyük olsa diğer azaların hakkına tecavüz etmiş olur ki bu da bir adaletsizlik tezahürüdür. Dünya yüzünde unsur ve elementler adil bir şekilde tanzim edilmiştir. Şayet demir bütün dünya yüzünü kaplasaydı hem hayat olmaz hem de diğer unsur ve elementlerin varlığına haksızlık edilmiş olurdu. Buna benzer misalleri, örnekleri çoğaltmak mümkündür. Bu açıdan bakıldığında kainatın umumunda mükemmel bir nizamın ve adaletin gözetildiği anlaşılır. Yani kainattaki bütün ahenk ve ölçüler, intizam ve kaideler hepsi adaletin bu örneğinin tezahürüdür. Her şey mutlak adalet ve ölçü içinde yaratılmıştır. Böyle mutlak adalet sahibi olduğu kainat ile sabit olan bir zatın ahireti yaratmaması düşünülemez. Eğer ahiret olmazsa dünyadaki bu mükemmel nizamın hiçbir manası kalmaz ve her şey hikmetsiz ve abes olur. Allah hikmetsiz ve abes iş yapmaktan münezzeh ve mukaddestir.
Hikmet, her türlü aşırılıktan uzak durarak sırat-ı müstakim üzere yaşamaktır. Hikmet, insandaki akıl kuvvesinin istikamet üzere olma mertebesidir. Bu işin hikmeti nedir diye sorulsa, bundan maksat ne anlamamız gereken, bilmediğimiz ne gibi gizli sırlar taşıyor manasını düşünürüz. O halde yapılan işten bir fayda hasıl olacaktır ki hikmet tahakkuk etsin. Mesela gözün hikmeti görmektir. Gayesi ise görülen eşya üstünde tecelli eden Allah'ın isimlerini okumak, tefekkür etmek ve kullukta bulunmaktır. Bu düşünce bizi hikmetin amelle beraber ilim tarifine götürür. İslam alimleri yalnız başına ilmi hikmet kabul etmezler. İlimle amel edilmesini, bu ilmin fiiliyat sahasına konulmasını ve faydalı neticeler vermesini şart koşarlar. Marifetullah yolunda yürüyen, Allah'ı tanıma vadisinde ilerleyen insanlar hikmetin bu manasından feyiz alır ve nasiplenirler. Adalet ile hikmet birbirlerini tamamlayan iki isim, iki sıfattır. Adaletsizlik nasıl hikmetsizlik ise hikmetsizlik de adaletsizliktir. Bu sebeple ikisi iç içe çalışırlar. Mesela cennet ve cehennemin varlığını hem hikmet hem de adalet iktiza eder, yani gerektirir. Yokluk ise hem adalete hem de hikmete zıttır. Babı hikmet ve adalet olup ismi hakim ve adilin cilvesidir manasını düşündüğümüzde bu sözün hikmetin en yaygın manası gaye, fayda, sırdır. Sır hemen anlaşılması zor olan ince manalar, derin maksat ve faydalardır demektir. Hikmetin zıttı abesiyettir. Yapılmasında hiçbir fayda olmayan, söylenmesinde hiçbir mana bulunmayan boş işlere ve sözlere abes deriz. Kainat baştan başa ilim ve hikmetle yazılmış ilahi bir kitaptır. Evet, kainat kitabının ince ve gizli manalarını araştıran her birim bilim dalı Allah'ın bütün işlerinin son derece hikmetli olduğunu ortaya koyar. İnsan, kainatın bir küçük misali olduğundan aynı hakikati her bir insan kendi vücudundaki ilahi sanatlarda ve Rabbani icatlarda da rahatlıkla görebilir ve okuyabilir. Saçtan tırnağa, akıldan hafızaya kadar bütün maddi ve manevi cihazlar hikmetle dokunmuştur, örülmüştür. Hiçbiri faydasız, abes değildirler. Evet, bu açıklamalardan sonra hikmetin ifade ettiği manaları maddeler halinde anlatacak olursak, hikmet, işleri en doğru ve uygun biçimde yapmaktır. Hikmet, eşyanın hakikatinden bahseden bir ilimdir. Bu manada felsefeye de ilmi hikmet denilmiştir. Evet, bu konuda Üstad Hazretleri ilmi hikmet dedikleri felsefe ifadesiyle bu tarife iştirak etmediğini gösterir. Zira aklın mahsulü olan felsefenin özellikle metafizik sahada çok yanlış tahminlerde bulunduğu, batıl hükümlere vardığı bilinmektedir. Bunların ise hikmetle bir ilgisi yoktur. İlahi fermanın bir isminin de Kur'an-ı Hakim olması çok mühimdir. Ona uyan kişi inançta ve düşüncede istikamet yoluna girmiş demektir. Necisin, nereden gelip nereye gidiyorsun, bu dünyada vazifen ne, bu kainat ve ondaki hadiseler ne mana ifade ediyor sorularının doğru cevapları ancak Kur'an'dan öğrenilebilir. Hikmet, eşyada gizli ilahi sırlar ve gayeler şeklinde de tarif edilir. Ve hikmetin bir tarifi de ilimle beraber amel şeklindedir. Sadece ilim olursa buna hikmet denilmez. Bir kişi içkinin zararlarını mükemmel şekilde anlattığı halde içki içmeye devam ediyorsa bu şahsa hikmet sahibi denilmez. Evet, bu son vermiş olduğum tariften e, bazı zatlar faydalı ilim ve salih amel şeklinde ifade ederler. Hikmet insandaki akıl kuvvesinin istikamet üzere kullanılmasıdır. Evet, insandaki kuvve-i akliyenin ifrat mertebesinin cerbeze yani hakkı batıl, batılı hak gösterecek kadar aldatıcı bir zeka, tefrit mertebesinin gabavet yani anlayış kıtlığı, aptallık, istikametinin ise hikmet olduğu ifade edilir. Hikmetle ilgili ayet-i kerimelerden örnek verecek olursak, kime hikmet verilmişse ona büyük hayır verilmiştir. Bakara suresi. Rabbinin yoluna hikmetle ve güzel öğütle davet et. Nahl suresi. Adalet kavramını da ana hatlarıyla anlatacak olursak, adaletin kelime manası hak ve hukuka uygunluk demektir.
Evet, ilahi adalet ise ikiye ayrılır. Birisi her hak sahibine hakkını vermek, diğeri ise zalimleri cezalandırmaktır. Cenab-ı Hak hayat verdiği bir mahlukuna görme, işitme gibi duygular da veriyor. Bunlar hayat için zaruri ihtiyaçlardır, değil mi? Öte yandan canlılara mide verdiği gibi rızık da yaratıyor. Bu rızkı bulmaları için o hayat sahibine bir takım cihazlar takıyor. Kuşlara kanat, aslanlara pençe vermesi gibi. Adaletin bu şıkkının bu dünyada sayılamayacak kadar örnekleri vardır. Diğer şık olan bir durum ise zalimlerin cezalandırılması ise büyük bir çoğunlukla ahirette tahakkuk edecektir. Bu imtihan dünyasında peşin mükafat verilmediği gibi peşin cezada verilmiyor. Çünkü imtihanın sırrıdır bu. Bazen ibret için bu dünyada zalimlerin ceza gördüğü de olabilir. Ahirette insan zerre kadar hayır işlemişse onu yazılmış olarak bulacak ve görecek. Aynı şekilde zerre kadar şer işlemişse onu da görecektir. Bu görme olayı mahşer meydanında mizan safhasında olacak. Günah ve sevaptan hangisi galip gelirse ona göre insan cennete yahut cehenneme gidecektir. İnsanların adalet uygulamalarında da iki farklı adalet tarzı ortaya çıkmaktadır. Adalet-i mahza ve adalet-i izafiye. Adalet-i mahza tam ve mükemmel adalet. Bir ferdin hakkını bütün insanlar için de olsa feda etmeyen adalet şeklinde tarif edilir. Adalet-i izafiye ise toplumun menfaati için ferdi feda eden, bir başka ifadeyle küllün selameti için cüzü, azı feda eden adalettir. Bir şahsın arazisinden yol geçiyor ve istimlak edilmesi gerekiyorsa, adalet-i mahzaya göre o şahıs razı olmadıkça arsası istimlak edilemez. Adalet-i izafiyeye göre ise edilir. Evet, bu konuda e, üstadın e, bir sözü vardır. Adalet-i mahza kabili tatbik ise adalet-i izafiyeye gidilmez, gidilse zulümdür. Yani e, eğer o kişinin hakkı gözetilmesi kabilse, herhangi bir zararı yoksa kalkıp da o kişinin hakkına girilmez. Burada e, kişinin hakkı gözetilir. Velhasıl kelam bugünlük dersimiz bu kadar olsun. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Selam ve dua ile kalın kardeşlerim.